Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün Migros'a gidiyoruz. Migros'ta şahane indirimler var arkadaşlar. yüzde otuz porselen ürünlerde, seramik ürünlerde ve gereçlerde, yüzde elli lav ürünlerinde, yüzde yirmi beş elektronik ev aletlerinde indirimler var. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. Çoğu üründe indirim var arkadaşlar ve gerçekten indirimler güzel. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirim kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. kırk bin abone olmayı çok istiyoruz. Lütfen abone olarak, butonlara basarak bizlere destek olun. O zaman videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, şimdi Migros'a geldik. Burada lav ürünlerinde yüzde elli indirim var.
Evet, biz size daha önce de çekmiştik ama bu daha büyük bir Migros'a geldik. Daha detaylı şekilde çekeceğiz size bugün tekrardan. Daha değişik ürünler var. Selamünaleyküm arkadaşlar bu arada. Ee, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Hepinize e, hayırlı Ramazanlar olsun. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman videomuza geçelim. Bakalım hangi ürünler var.
Şuradan, şuradan başlayalım o zaman, şu kaseden.
Tamam.
iki yüz dokuz liradan yüz beş liraya düşmüş anne. Bu altılı kase, bak şöyle göstereyim.
Lav'ın bir ürünü. Şöyle size bir göstereyim.
Hı hı.
Bak.
Ay ne kadar güzel.
Çok güzel modeli var. Bak şöyle şekilli.
Evet.
Gayet de güzel. Kalabalık davetler için güzel.
Şu var. Bu da yüz yirmi beş liradan altmış iki liraya düşmüş.
Bunlar da çok güzel. Baksana.
Bunların renklerini ben de çok beğendim.
Bayıldım. Çok güzel renkleri var. Şunlar
Bakalım başka neler var. Bunlar var. Bunlar da yüz elli dokuz liradan seksen liraya düşmüş.
bak böyle değişik bir ürün bu da.
Aynen.
Şu var üçlü.
yüz doksan iki liradan doksan altı liraya düşmüş.
Şöyle üçlü e, şeyler var.
Kadehler.
Kadehler var. yüz doksan dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Bak bunlar da çok böyle farklı bir ürün.
Güzel. Gel şu tarafa geçelim.
Hı. Şunu söylemedik.
Onun fiyatı yazmıyor.
Ha tamam.
Onu başka bir yerden geçmişler, buluruz.
Tamam tamam. Şöyle mesela şu Lav'ın ürünü var. yüz doksan dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Ne kadar çok ürün var burada.
Evet.
Çok çeşit.
Bak şu ayran bardağı yüz altmış ikili. yüz altmış dokuz liradan seksen beş liraya düşmüş.
Ha, bir de bunun bardağı mı var arkada?
İki tane. İki tane bardak var.
Ha, ikisi böyle. Ha, saplı.
Bak bundan iki tane var.
Anladım anladım.
Ayran bardağı.
Ha, şöyle var. Şöyle bir bardak var. Bunlar da yüz elli dört liradan yetmiş yedi liraya düşmüş. Şunları söyleyelim.
Bak bu yüz yetmiş dokuz liradan seksen dokuz liraya düşmüş.
Şu şu.
Altılı şöyle çay bardağı. Şu var.
Hı.
Asena mı bu?
Evet.
Yok değil.
Eh, bunun fiyatı yazmıyor.
Boş ver. Fiyatı yazanları söyleyelim.
Tamam, fiyatı yazanı söyleyelim.
Şu mesela yüz altmış dokuz liradan ayran bardağı mı?
Ayran bardağı diyor anne. Evet, o da onun fiyatı değil. Tam şu arkadakini söyleyeyim.
Hmm.
Bak onların fiyatı var.
Fiyatı olanlar. Şu demin bulamamıştık.
yüz yirmi dokuz liradan altmış beş liraya düşmüş.
Bak burada bulduk. Şunlar da var ama bunları bulamadık fiyatını.
Bunları reyonunda buluruz büyük ihtimalle.
Buluruz ama onları buluruz.
Hı hı.
Şunun fiyatı varsa şunu gösterelim.
Onun da yok.
Bunun da mı yok?
<laughs> Hayır yok.
Neyse bulunca söyleriz şöyle.
Aa, şunlar var.
Tamam, onları söyle.
yüz kırk dokuz liradan altılı reçellik yetmiş beş liraya düşmüş.
Tamam.
Çok fazla ürün var burada arkadaşlar.
Oo, sürüyle vallahi çok güzel. Onun için buraya geldik, sizler için uzağa geldik. Bayağı çok ürün var. Çeşit çok. otuz yedi doksan beşten on sekiz liraya düşmüş şu. Şöyle. Şöyle bak.
Hı hı.
Gayet de güzel ürünler. Şunlar var, kapaklı saklama kapları. üç yüz on beş C C elli dokuz liradan yirmi dokuz liraya düşmüş.
Şu üsttekini al anne.
Şunu alayım. Onun kapağı aç-, açılmadı.
Daha kolay. Aynen. Kapağı açık bile düşer.
Şöyle ma-, açık ya, düşer. Birisi açmış bırakmış orada.
Aynen.
Şunlar var. yüz yirmi dokuz liradan altmış dört liraya düşmüş. on sekiz santim.
bin yüz yetmiş C C.
Heh, kapak böyle güzel bir ürün. Ka-, şeyli, kapaklı, onu da söyleyemedim. Şöyle şunlar iki yüz on dört liradan yüz yedi liraya düşmüş. Lav'ın bir ürünü.
Hı hı.
Şöyle kilitli. Gayet de güzel, baksana. Şu daha büyüğü. Büyüğü ne kadar acaba? Büyüğünü şöyle daha büyüğü de var.
Onun fiyatı yazmıyor ya. Ya da onun fiyatı, büyüğünün fiyatı mı acaba bu?
Belki de büyüğünün fiyatıdır. yüz yedi lira.
Bakayım. Yazmıyor da bir şey, bilmiyorum.
Neyse şunları söyleyelim. Bak şunlar da çok güzel. Lav Pera tereyağlı kırk sant dört yüz beş C C'ymiş.
Tereyağlık.
yüz on dokuz liradan elli dokuz liraya düşmüş. Bak bu da güzel bir ürün. Bunu ben ilk defa gördüm.
Evet, ben de ilk defa gördüm biliyor musun?
Çok güzel bir ürün. Şunlar altmış dokuz liradan, e, otuz dört liraya düş-, düşmüş. dört yüz beş C C.
Hı hı.
Şunlar kilitli. Bunları söyleyeyim. E, bu başka.
Onlar değil anne.
Onların fiyatı yok.
Fiyatı yok. Tam fiyatı olan bardakları söyleyelim.
Tamam.
yirmi yedi lira. elli beş liradan düşmüş.
Bunlar değil mi? Bak şöyle hem de ölçekli. Şunları da size gösterelim. Şu karaflar var. Ben az önce görmüştüm bu karafın fiyatını da.
Kavanoz diyor. Karaf, kavanoz yok.
Şurada, şurada gördüm, şu kenarda.
Burada mı gördün?
Ha.
Yok.
E şurada yazıyor işte. yüz altı.
yüz altı liradan elli üç liraya düşmüş.
Heh, tamam tamam. İnsan bazen gözünün önünde oluyor, göremiyor.
Hı hı.
Bir dalgınlık oluyor bazen. Şu kavanozlar var. Lav'ın Sevgililer Günü kavanozuymuş. bin dört yüz C C. yüz yirmi dokuz liradan altmış dört liraya düşmüş. Bak bunlar da güzel. Şunları gösterelim. Bunlar
Bu bardaklar da kırk yedi liradan yirmi üç liraya düşmüş. Şöyle göstereyim.
kırk öyle mi?
Öyle yazıyor. Ha.
Ha. Şu, şunlar.
O küçükleri on dokuz liraya düşmüş. Bunlar daha büyük.
Onlar da otuz dokuz liradan.
Bak bunlar daha böyle meşrubat bardağı gibi.
He he tamam.
Bunlar küçük boylu.
Bunlar evet evet evet.
Su bardağı gibi.
Aynen aynen. Şunları söyleyelim. Bak bunlarda da tam yüzde elli indirim var. Şöyle Lav'ın su bardağıymış. üç bin üç yüz C C dörtlü iki yüz altmış dokuz liradan yüz otuz dört liraya düşmüş. Şöyle bak kenardan görünüyor.
Güzel. Evet, güzelmiş.
Gayet güzel bir ürün.
Şunlar var.
Bunların fiyatı var mı?
Bunların yok mu?
Yok. Aa bak o bardağın açını koymuşlar şuraya.
Heh, açıyor orada.
Şu bardağın açı.
Bak iyi olmuş. İnsan merak ediyor çünkü.
Evet.
Aslında kutuyu da açabilirdik ama olmaz.
Yok ya, açılmaz o.
Açılmaz. Açılma şeyi yok yani. Şöyle iki yüz doksan dokuz lira bu da Lav'ın meşrubat bardağıymış. Dörtlü. iki yüz doksan dokuz liradan yüz kırk dokuz liraya inmiş. Bayağı bin kaç? dört yüz kırk C C mi?
üç yüz elli altı cc.
Ha, üç yüz.
Tanesi üç yüz elli altı cc bardağın tanesi.
Aynen aynen. Şunlar yok fiyatı.
Onun fiyatı yok. Küllük. Aa, var ikili küllük.
Şunları söyleyeyim bak.
kırk iki liraya düşmüş. seksen beş liradan şunlar.
Bak şöyle Lav'ın, e, bunları ben biliyorum. Eskiden bunlar ne modaydı. Altılı e, dip boyalı meşrubat bardağı iki yüz seksen C C altılı iki yüz altmış dokuz liradan yüz otuz dört liraya düşmüş. Bak bunlarda da şöyle çok güzel bir indirim yapmışlar.
Hı hı.
Renkleri farklı.
Çay tabağı diyor anne.
yüz otuz dokuz liradan altmış dört liraya inmiş şu.
Şu şu.
Şunu gösterelim. Çay tabağıymış.
yetmiş dokuz lira yazıyor onda.
Ha, yetmiş dokuz lira tamam. Orada o başka bir şey.
O zaman o başka bir şeyin etiketi.
Bak şu çay tabaklarına bak ne güzel.
Hı hı.
Şekilleri güzelmiş. Şöyle varsa söyleyelim.
Şu, şunun fiyatı var mı? Yok.
Lav'ın kaç?
Neyse onun reyonuna bakarız anne.
Dörtlüsü. Ha.
Şunlar var. yüz kırk dokuzdan yetmiş beşe düşmüş.
Heh. Tamam bak şöyle su bardakları üçlü. Gayet de güzel ha.
Şunun fiyatı var mı ya?
Var var burada.
Zen çay bardağı, çay bardağı, Ajda altı, hayır değil.
İşte şu. Değil mi o? Bu ne?
Bunlar değil. Bunun fiyatı yok.
Bunun adı ne? Love. Ha. Şu, bunu söyledik.
Şu da altmış dokuz lira.
Tamam bak bu altmış dokuz liraymış. yüz otuz dokuz liradan düşmüş. Bunun modeline bir bakalım. Bu da farklı. Şu az önce gösterdiğimden farklı bu bence.
Evet.
Bak şöyle yuvarlağı.
Arkadaşlar porselen ve mutfak gereçlerinde de yüzde otuz indirim var. Bak buraya yeni tabaklar gelmiş. Çocuk tabakları.
Ay ne güzelmiş bunlar.
Kase diyor şu.
Şunları söyle. Heh. Bak şöyle etiketsiz göstereyim.
Bunlar elli dokuz liradan kırk bir liraya düşmüş.
Ne kadar güzel bir çocuklar için yapmışlar özel.
Şu da elli dokuz liradan kırk bir liraya düşmüş.
Bak bu kasesi de takım ne güzel. Bunları ben ilk defa görüyorum ha.
Ben de ilk defa gördüm. Bu da yine elli dokuz liradan kırk bir liraya düşmüş.
Bak. Bunlar hep yeni ürün bak. Şunlar. Bayıldım şunlara. Çocuklar için çok güzel.
Evet çok güzel.
Şunların fiyatı var mı?
Ee,
on altı lira mı ne bu?
yok bunların fiyatı yok. Bunların fiyatı yok.
Hmm.
Şöyle porselen değil değil mi bu?
Şunu söyle.
Keramika.
Keramik hanım.
Bunun fiyatı yok. Neyse. Hani şunları üzerinde yazanlara bakalım.
Ha.
Çünkü oradakiler yanlış oluyor.
elli iki liradan otuz yedi liraya düşmüş. Bak bu Kütahya porselenin bir ürünü.
Hı hı.
Pırıl pırıl parlıyor. Çok güzel ürünler.
Ay şu tabaklar da çok güzelmiş. E bu ne kadar?
Şunlar değil mi?
Bu çukur tabak mı diyor ya? Of, altmış iki liraya düşmüş galiba yüz liradan bunlar.
Tamam.
Bakayım.
Hı hı, altmış iki liraya düşmüş.
Ee, evet. Göstereyim size.
Tamam. Bak ne güzel renkleri var. Bayıldım böyle pırıl pırıl. Şu da var ama yemek tabağı.
İşte çukur tabak fiyatı bu. altmış iki lira olan bu.
Bak buldum ben sana.
Pasta tabağı daha düşük fiyattır ama onu... Tamam dur bir dakika.
O daha ucuzdur.
Çukur tabak yetmiş lira.
Hı.
altmış iki lira.
Pasta tabağı altmış iki lira.
Tamam.
Tamam, bulduk.
Bulduk bulduk. Biraz buralar karışık da.
Karışık. Ha, yanlışlık olabiliyor.
Aynen.
Ama düzeltiyoruz.
Düzeltiyoruz. Şu bak e,
Servis tabakları da yüz yirmi dokuz liradan doksan liraya düşmüş.
yirmi yedi santimmiş. Böyle Keramika'nın bir ürünü.
Keramika değil hani, Kütahya porselen bunlar.
Ha, Kütahya porselen.
Hepsi Kütahya porselen şu gösterdiklerimizin.
Tamam, Kütahya porselen, pardon ben de şaşırdım. Şunlar da bunlar yeni gelmiş zaten, pırıl pırıl parlıyor.
Böyle farklı renkli de var. Bunlar yeni gelmiş bu arada.
Çok güzel tabaklar.
Hı hı.
Şunlar var. E, yirmi sekiz santim yüz dokuz liradan yetmiş altı liraymış bu filli tabak.
Aynen.
Şu, şu ne kadar, bunu bakayım.
O da yüz on dokuz liradan seksen üç liraya düşmüş.
Bak bu da güzel.
Keramika'nın tabağı işte bu.
Koca tabak. Bu keramika değil mi?
Evet.
Tamam. Şu da herhalde keramikaya benziyor bu da.
yüz on bir liraya düşmüş. Bu da yüz elli dokuz liradan keramika, evet.
Ben anlıyorum şimdi, bunlar belli oluyor. Keramikalar biraz daha kalın oluyor şeyleri. Kütahya porselen daha ince oluyor, daha güzel oluyor.
Şu kupa da ne güzelmiş ha.
O da fiyatına bakalım, ben söyleyeyim. yüz yirmi dokuzdan doksan liraymış. Bunlarda da yüzde otuz indirim var.
Bakayım.
Bak şurada.
Evet, güzelmiş.
Bak bunları da söyleyeyim gel. Şu keramikanın e, seramik kupaları var. sekiz santim. E, kırk dokuz liradan otuz dört liraymış. Çocuk şeyiymiş.
Bunlar da güzel.
Çocuk kupasıymış bunlar yani. Küçük ya biraz.
Şunlara bakalım.
Tamam.
elli yedi liradan kırk liraya düşmüş şu. Bunlar Kütahya porselenin.
Şunlar keramikaya benziyor. Evet bunlar e, bu mu?
Tulu porselen yüz beş liradan yetmiş üç liraya düşmüş.
Ha, bu da porselen. Çok güzel.
Evet.
Şunlara bakalım.
İşte bu keramika bence.
Heh, bu keramika işte.
Evet, kırk beş liraya düşmüş altmış beş liradan.
Zaten arkasına yazıyor keramika diye.
Hı hı.
Şunları söyleyeyim. Bak şunlar çok güzel.
Ee, seksen dokuz liradan altmış iki liraya düşmüş.
Bunlar tulu porselen. Bak onu da söyleyelim size. Bu tulu porselenler, Kütahya porselenleri zaten sizin bildiğiniz gibi hepsi kaliteli ürünler. Gene sizden aynen gene sizden yorum bekliyoruz.
Keramika biraz daha böyle seramiğe kaçıyor galiba. Hı hı.
Siz hangisinden memnunsunuz?
Tamam, bunları söyledik zaten. seksen dokuz lira bunlar anne. Şuna.
Ha ha onlar aynı. Şu yemek tabaklarını söyleyelim. yirmi bir santim e, tulu porselenmiş bu da.
Aynen. altmış iki liraya düşmüş doksan liradan.
altmış iki liraya düşmüş. Bak şunlar da tulu porselenin yetmiş dokuz liradan elli beş liraya düşmüş bu kaseler. Bak şöyle farklı şeyleri de var, renkleri de var.
Renkleri de var.
Şunlar var iki katlı.
O tarafa geçelim gel.
Onu da söylesene.
Şu mu?
Ha ha onu.
Fiyatı yazmıyor ki.
Yazıyor. O değil mi o?
Hayır, onlar başka bir şeyin fiyatı.
Hmm.
Burada yazar belki. yüz on iki lira.
Heh, yüz on iki lira.
yüz altmış liradan düşmüş.
Bak bunlar yüz on iki lira bu şekerlikler.
Şöyle bak göstereyim.
Orada modeli.
Açığı da orada.
Şunu söyleyelim bak şu çok güzel. Bu da Keramika'nın seramik kahve takımı on iki parça soğut üç yüz doksan dokuz liradan üç yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Şöyle size gösterelim.
Hı hı.
Bak şöyle açıp da gösterelim.
Açalım.
Şöyle en güzelini bul.
Dur yavaş, dikkat, biraz sıkışık.
Yavaş yapayım. Ha. Tamam. Şöyle bak.
Bu şekilde.
Bunlar da çok güzel ya. Bunlardan da almak istiyorum. Bir bundan alamadım. Şöyle bak bunlardan da almak istiyorum. İnşallah Allah size de almak nasip etsin. Bana da amin inşallah.
Şu kupalarda da indirim olmuş. elli dokuz liradan kırk bir liraya düşmüş şu.
Yok, yirmi yedi liraya düşmüş. Şunlar Atatürklü kupalar.
Ha, yirmi yedi liraya düşmüş.
otuz dokuz liradan yirmi yedi liraya düşmüş.
Şu ne peki? Bu başka bir şey.
O başka bir şey, o kalmamış.
Ha, tamam. Şu kupaları söyleyeyim. on santim renkli kupalar kırk, otuz dokuz liradan yirmi yedi liraya düşmüş. Bak ne güzel indirim yapmışlar bunlara.
Evet.
Bayıldım. Şunların renklerine baksana.
Çok güzel.
Şöyle gösterelim. Bak teker teker. Gayet de güzel.
Şimdi stokları bitiriyoruz köşesine geldik.
Bak bunlarda da yüzde kırk, yüzde elli indirimler var. Şöyle gösterelim. Tek kalmış ürünler bunlar.
Hı hı.
Bayağı uygun. Şöyle az olmuş ürün, az kalmış ürünler. Bunlar beş yüz milim yirmi yedi san, yirmi yedi lira bu. Çok amaçlı kaseymiş bu cam.
Cam.
Onu göster.
Şöyle katlanır süzgeç var. Bu da yirmi üç liraymış arkadaşlar.
Bak bayağı da varmış şurada kaseler.
Aynen.
Şunlar var. E, kalıpmış bu, tart kalıbı. yirmi sekiz santim yüz bir liraya düşmüş.
Şunu söylemedim.
Söyleyeyim onu da.
Bu da yüz doksan liraymış. yirmi iki santim borulu kek kalıbı.
Bundan aldık biz. Bak size de göstermiştik.
Evet.
Şöyle renkleri bulunuyor. Şöyle gösterelim renklerini. Bunlar güzel.
Aa, çok güzel.
Güzel yani şu kek kalıpları baksana.
Evet.
Bayağı çeşit. Burası çok büyük arkadaşlar. Her şey var burada.
Sırayla devam edelim.
Şu kırk beş liraymış peçetelik. Ee, ha, Nihale.
Metal. Neymiş? Çelikmiş.
Krom Nihale diyor.
Aha.
Çelik. yirmiye yirmi.
Nihal neymiş bu? Peçeteye benziyor aynı.
Ha, Nihale'ymiş ya. Ben bunu peçetelik zannettim.
Ben de öyle sandım.
Neyse şuna bakalım. Şunlar var.
Mumluk.
E, mumluk on yedi T L. Şöyle gösterelim. Böyle iki rengi kalmış. Şunda var mı fiyat?
Bunda fiyat yok ama şu arkadaki organizerin fiyatı var. yüz doksan dokuz liraymış. İki katlı makyaj organizeri gibi. Hani mesela böyle.
Şöyle bak. Şöyle gösterelim.
Aha.
Bu şekilde. Şöyle.
Zaten şu tarafta da bir şeyler var. Oraya da bakarız. Önce şu tarafı bir halledelim.
Tamam. Şurada bak. Ya bunlar çok güzel ya.
Var mı fiyat?
Pijama bunlar.
Ee, fiyat nerede?
Pijama.
Güzelmiş ama.
Şöyle şey yani. Dokusu da güzel. Bak tam böyle insanı terletmeyen bir cinsten. Ama fiyatı yok. Neyse.
Bunların fiyatı yok. Şu portatif masalar var.
Bunlar da doksan liraya düşmüş. Bak şöyle. Ne güzelmiş ya. Bunları ben bir yerde görmüştüm ama.
Evet, BİM'de vardı galiba.
He he tamam. Şu.
Şunlar var. Yapışkanlı kablo düzenleyiciler. Bunlar da on dokuz liraya düşmüş.
Bak bunlar da güzel.
Peçeteler on iki liraya düşmüş.
Bunlar kaçlı? Ona bakalım. Bu az sanki.
Hmm, yirmili.
yirmili mi?
Hı hı.
Ha iyi iyi. Şunlar var. yirmi beş lira diş macunu değil mi bunlar?
Evet, diş macunu.
Şöyle bu marka. Şöyle. Şunlar var. Bak şu açığı da var burada.
yüz liraymış.
Ee, evet. Bu şekilde yüz lira.
Mutfak temizlik aletiymiş bu.
Hmm, ne güzel. Bak fırçası var.
Şöyle şuradan sıvı sabun.
Şuraya süngerini koyarsın. Şuraya fırçasını.
Aynen.
Bence güzel.
Güzel.
Şöyle bu neymiş? Buna bak.
Vücut analiz tartısı ama bunun da fiyatı yok.
Hmm.
Yani düşmüş herhalde.
Şunu söyleyelim. Bak şöyle e, yazıyor mu?
Aa, yazıyor yazıyor. yüz yirmi sekiz lira, yüz yetmiş bir liradan düşmüş.
Aa, bak onda da indirim var.
Buldum.
Mesela şu var. Saç tost makinesiymiş bu. yüz elli bir lira. Saçınızı böyle şey yapıyor, düzleştiriyor.
Aynen. Toz şeklini veriyor.
Aynen toz şeklinde değil mi?
Haha, şöyle şeyli böyle. Dur bak gösterirse şöyle.
Anladım anladım. Toz şeklinde. Şu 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 işte şöyle.
Ama yok ya. Heh, böyle aynen toz şey gibi böyle ne derler, kıvrımlı yapıyor.
Şöyle. Şu şekil yapıyor.
Aha.
Ha, to aa, ne güzelmiş ya. Şu var.
Mega kırtasiye seti doksan sekiz lira. İçeriğini de göstereyim size.
doksan sekiz lira.
Anne dur.
İçini açmışlar zaten.
Şöyle dur.
Ha.
Tamam.
Kalem var. Bak. Şöyle göstereyim ne olduğunu görsünler.
Anne boş ver, açma ya.
Açıktı, ben açmadım ki.
Yok sen açmadın da.
Şimdi ne olduğunu bilmeden olmaz ki.
Hı hı.
Dur. Şöyle görsünler yani. Şöyle bak.
Hı hı. İçerisinde bunlar var.
Silgisi var. Şöyle boyası var. Açmışlar yani, ben açmadım.
Hı hı.
Açık zaten. Şöyle göstereyim istiyorum ne olduğunu. Bak. Şunlar. Bir de böyle.
Bir de şu tarafa. Ay düşme.
Dur düşmez.
Bir de şu tarafa bakalım. Bunlar neymiş?
Bak bunlar pijama.
Pijama takımları. Oha altmış yedi liraymış.
Pijama takımı.
Evet.
Az, az önce gösterdiklerimiz işte onlar değil mi?
Evet onlar onlar onlar.
Onlar. Bak onların açıkları burada.
Erkek uzun kollu pijama takımı yüz elli iki liradan yüz on liraya düşmüş. Kadın uzun kollu pijama takımı yüz dokuz liradan altmış yedi liraya düşmüş.
Tam böyle mevsimlik yani.
Evet.
Yazın da giyebilirsin bunu tiril tiril.
Hı hı.
Böyle e, bu havalarda da giyilir. Soğuk havalarda.
Bahar, bahar havalarında da falan da giyilir yani bahar aylarında.
Heh, bahar havalarında. Şunu da göster bak. Şu rengi güzel. Ben şunu beğendim.
Evet bu erkek işte galiba.
Aha. Bak şöyle rengi var. Şunu da göstereyim. Bunlar arkadaşlar çok uygun. Eğer ihtiyacınız varsa alın.
Gelin alın deriz.
Bak çok güzel. Bizim oğlana da alabiliriz bundan. Bak çok güzel bunlar.
Bu da dijital kaşık ölçeğiymiş.
Ha.
Ee, seksen yedi liradan altmış beş liraya düşmüş.
Ya ne güzel neler çıkmış.
Burada da daha böyle hırdavat bir şeyler var, ürünler var.
Şunlar var bak mesela şimdi önümüz şey ya.
Baharlık.
Bahar şeyleri, bahçe sulamak için bir şey bu zannedersem.
Hı hı.
Leva turba üçlü neyse bu.
Spring e, yirmi iki liraymış.
Ha vallahi bilemedim. Siz söylersiniz ne olduğunu.
Ben de bilemedim. Şöyle dolap sabitleme kiti var. Bu da kırk liraymış. Bak bu da böyle lazım.
Bu da bak sulama setiymiş. Bak bunu bunu biliyorum. Ayarlı dörtlü sulama seti kırk iki lira. Şunun ne olduğunu anlayamadım.
Boş ver, bilmiyorum.
Neyse. Ha.
Belki bilen varsa yazsın arkadaşlar.
Bilen varsa yazsın. Şöyle var.
Egzersiz seti var ama bunun fiyatı da yazmıyor. Yazıyor mu?
Yazıyor yüz doksan iki lira. Bak şurada Paşabahçe'nin Royal çay seti var.
Ha yazıyormuş.
yüz altmış cc on iki parça. Bunları da size gösterelim. Fiyatı da üç yüz yirmi liraymış. Bak şöyle güzel bir takım.
Bak bu çay bardaklarının fiyatını bulduk. Orada bulamamıştık. Şu şeyde girişteki reyonda. Burada söyleyelim yüz doksan dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş.
Bak şunları söyleyeyim.
Ee,
Heh, söyle sen ne söyleyeceksin?
Zen diyor. Zen hangisi ya?
Zen.
Zen modeli hangisi oluyor?
Vardır burada da. Dur bakalım. Zen, zen, zen.
Onun etiketi yazıyor da. Yok yazmıyor neyse. Asena falan da var bak şöyle.
Hı.
Hepsinin fiyatı var burada. Derin. Derin şu. Şu seksen dokuz liraymış anne.
Tamam.
Ajda diyor. Bu da seksen dokuz liraymış.
Tamam.
Altılı.
Şu var, şunu söyleyeyim.
O farklı marka.
Lale çay bardağıymış. seksen yedi doksan beş. Bunlar da çok güzel.
İndirimde değil ama.
He, sarı etiket ama.
Bilmem.
Bilmiyorum artık ben de. Burada porselen yirmi dört parça yemek e, yemek seti var arkadaşlar. Bak bunlarda da indirim yapmışlar. yüzde otuz indirim. yirmi dört parça altı kişilik. iki bin iki yüz doksan dokuz liradan bin altı yüz liraya inmiş bu takım.
Şu değil mi?
Keşke şurada açığı olsa da göstersek size. Kütahya porselen kahve fincanı var. altı yüz yirmi dokuz liradan dört yüz kırk liraya düşmüş. Arkadaşlar bu arada biz hep size e, indirime giren ürünleri gösteriyoruz. Özellikle bu faydalanmanızı istiyoruz.
Bak mavisi açığını koymuşlar.
Heh, şurada. Açığı da burada. Böyle pembesi de var. İstersen onu da göstereyim ben açıkta.
Bir görsünler nasıl olduğunu.
Onun açısı aynı yani bilmiyorum. Göster istersen tamam.
Heh. Şöyle iki dakikada göstereyim.
Tamam.
Belki görmeyenler vardır.
Hı hı.
Hani bilen biliyor da bilmeyenler de olur. Yeni aramıza katılan arkadaşlar vardır.
Doğru.
Onlar görmemişlerdir. Onun için ben size tek tek gösteriyorum yani bıkmadan. Bu şekilde. Şöyle bir tane Tulu porselenin e, ikili çay takımı var.
Anne bu çay takımı değil ama şunlar çay takımı.
Ha tamam, onu söyle.
Şu.
O zaman onun fiyatı o.
Evet.
Onun fiyatı iki yüz dokuz liradan yüz kırk altı liraya düşmüş. Bunda da yüzde otuz indirim var.
Şu.
Şu fincan takımı da burada yazıyor bak.
Hı hı.
Onun fiyatı da yüz altmış yedi liradan yüz on yedi liraya düşmüş bu elimde gördüğünüz.
Bak şöyle Milena çay e, pardon kahve takımı var. iki yüz yirmi dört liradan yüz elli yedi liraya düşmüş bu da.
Tamam. Bu da böyle şöyle güzel bir takım.
Altı parçaymış.
Şöyle açalım da gösterelim size. Bak. Şöyle iki tane fincan takımı var.
Hı hı.
İki tane de su bardağı var. Bu eski ürünlerden ama güzel bir ürün.
İndirimde.
İndirimde şu an. Onu da size söyleyelim. İsterseniz alabilirsiniz indirimdeyken. Şurada da bak şöyle.
Çerezlik takımı Tulu porselenin.
Ne kadar güzel. Birisi çıkartmış bak güzel. Şöyle dörtlü bak renkleri.
İkili değil mi? Ha dörtlü.
Dörtlü.
Bir tanesini çıkarmışlar şöyle.
Bak ikisi böyle rengi. İkisi de şöyle.
Aynı. Hepsi böyle.
Aynı, aynı mı kız?
Hepsi böyle evet.
Ha aynı ya. Ben de gözüm şey gördü.
Bak şöyle farklı renkleri de var ama burada.
Var mı?
Mavisi var bak.
Tamam onları gösterelim bir de. Bak şu mavişi de gösterelim. Bu da güzel.
Evet. Bir de şöyle içi beyaz olan var.
Başka? Burada mı?
Mavi dışı be mavi içi beyaz.
He, tamam.
Fiyatı da yüz doksan dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya inmiş. Bunu da söyleyeyim size.
Evet.
Anne sen onları koy, ben şimdi tekrar geri koyayım.
Şöyle çeşitlerini gösterdik size.
Aynen. Şunu da şöyle koyalım düşmesin.
Bak bu da yeni bir ürün. Güzelmiş.
Yeni bir ürün. Bunu da göstermiş olalım. Bak şunlar var. Bunlar seksen dokuz liradan altmış iki liraya düşmüş.
Şunlar bak altmış dokuz liradan kırk sekiz liraya düşmüş. Bunlara bayıldım ben. Bunlar yeni ürün zaten bil-, biliyorsunuz sizler de.
Hı hı.
Şunlardan biz almıştık. Bak bunlar da on dokuz santim kayık tabak yüz dokuz liradan yetmiş altı liraya düşmüş. Şu Kütahya porselenin bir ürünü. on sekiz santim altmış dokuz liradan elli dokuz liraya inmiş. Bak şöyle farklı renkleri de bulunuyor. Bak şunlar şuraları farklı. Bence şu daha güzel.
Bence de.
Şunun sanki boyaları biraz silinmiş gibi.
Evet.
Onu da size olumsuz şeylerini de söyleyeyim. Sonra her şeyi güzel demeyeyim ben de.
Hı hı.
Hı hı.
Şunlara bakalım. kırk liradan yirmi yedi liraya düşmüş.
Aynen.
Bu da yine Tulu porselenin on bir santimmiş.
Bu da seksen dokuz liradan altmış iki liraya düşmüş.
Bunları göstermiştik zaten orada. Hı hı.
Zaten söyledik, gene önümüze çıktı. Bak şunlar indirimde. Şunları söylemedik. Şunları söyleyelim. otuz dokuz liradan yirmi yedi liraya düşmüş bu da.
Hı hı. Şunlara bakalım mı? Bak burada çok güzel çerezlikler var. Çerezlik gibi, sosluk gibi şeyler.
Ha, şunlar mı?
Mesela bu.
Söyleyelim. Ne kadar bu?
Keramikte deniz çerezlik on sekiz liradan yirmi altı liradan on sekiz liraya düşmüş.
Bak bunlar da güzel. Şu etiket şeyi.
Hı hı.
Şunu zaten sökersiniz.
Aynen. Onu sökersiniz.
Yani aklınıza bir şey gelmesin.
Ya da arkadan farklı bir şey alırsınız.
Heh, şu sökülüyor zaten. Ama tabii onu değil de daha temizini seçersiniz.
Şu Tulu porselende e bu mu? Bu değil. Bu mu? Kayık tabak yetmiş üç liradan elli bir liraya düşmüş.
Kaç santim bu? on beş santim. Bu, bu.
Bu değil mi?
Bu, bu. Ne marka? Tulu porselen işte bu.
Evet evet bu bu. elli bir lira. Ne bileyim biraz pahalı geldi bana.
Yok o ama şey bu. Tulu porselen ya.
Hı hı.
Çünkü kaliteli bir porselen.
Kaliteli bir ürün o yüzden yani.
Evet, tamam.
Keramikalar daha ucuz bildiğiniz gibi.
Evet, şunlar var. Kayık tabak on sekiz santim bordo.
Tamam.
elli üç liradan otuz yedi liraya düşmüş.
Bunlar da güzel aslında.
Evet, bence de, ben de beğeniyorum.
Baksana. Bu boyutları olsun, şeyleri olsun bence güzel. Kullanışlı bir tabak var. Mesela bunlar yirmi yedi santim otuz dokuz liradan yirmi yedi liraya inmiş. Şöyle süre size bütün indirimde ne varsa onları gösterdik arkadaşlar. Şöyle bir bakın.
Bak, Kütahya Porselen'in zümrüt on sekiz parça yemek takım seti var.
Bu da bin doksan dokuz liradan yedi yüz altmış dokuz liraya inmiş. Şöyle çok güzel bir ürün. Numunesini de koymuşlar.
Ha bak, buraya da koymuşlar.
Aa işte burada, gel gösterelim.
Göster göster. Güzel.
İyi olmuş böyle koymaları.
Açık hali burada.
Çünkü kutudan size tam böyle net şekilde gösteremiyoruz. Bunu güzel düşünmüşler. Şöyle bak. Çok güzel bir ürün. Kütahya porselen. Bak, bak on sekiz parça yemek seti var. Bunda da indirim yapmışlar. altı kişilik e, iki bin dört yüz doksan dokuz liradan bin yedi yüz kırk dokuz liraymış. Bu, bunlarda da güzel indirimler yapmışlar.
Şuna bakalım. Bu da iki bin altı yüz yirmi dört liradan bin sekiz yüz otuz yedi liraya düşmüş. yirmi dört parça Ay Yıldız. Aa, bu değil ya.
Hmm.
Ha şu şu. Şu fiyat bu.
He.
iki bin beş yüz on dokuz liradan bin yedi yüz altmış üç liraya düşmüş. Kütahya porselen yemek takımı yirmi dört parça.
Şöyle bir tane açmışlar ama dur bakayım ben şöyle çekeyim de kutuyu biraz şöyle açmışlar.
Tamam, bakabilirsen.
Şöyle ucundan göstereyim size.
Kenarları gold arkadaşlar. Çıkabilecek misin?
Çıkaracağım ama zorlukla. Heh.
Heh. Şöyle güzelmiş ama zarif.
Şöyle bak. Çok güzel. Bak sizin için buradan çıkarttım.
Zarif bir model.
Kutu açıktı.
Bir de Tülü porselenin bir seti var. Bunun ama bunun fiyatı yok ya. Var mı? yirmi dört parça yemek takımı. Şöyle bak, yeşil. Bunun fiyatı yok.
Neyse onu bulursak gene söyleriz. Bunlar bu kupalarda yetmiş dokuz liradan elli dokuz liraya inmiş. Bunları da size bir gösterelim. Bak ne güzel kupalar.
Şurada da stokta bitiyoruz köşesinin devamı var.
Tamam, bunları da gösterelim. Bunlar da mesela fırın kabı yirmi yedi buçuk santim yüz dört liraymış arkadaşlar. Bak çok güzel indirimler yapmışlar. Bunlar ellerinde kalmış. O yüzden indirime koymuşlar. Şunlar var.
Bunlar da yüz dört lira.
Bunun şeyi oval modeli.
Hı hı. Aa, şurada çok güzel bir çerezlik var. otuz iki liraymış.
Aa ne kadar ucuz.
Hem de kaçlı? Ee, maxi kase diyor bir tane.
Ha bir tane.
Şöyle.
Şunlar ne kadar ki?
yirmi lira.
Tamam, şunları da söyleyelim. yirmi liraymış bak bunlar da. Şöyle gösterelim size.
Salata karıştırma şeyi falan, kepçe. Ürünler çok güzel yani.
Ama çok uygun yani fiyatı. Çok güzel.
Bak burada bir şey daha varmış, bu gitmiş.
O ne? Ha.
Bardak. Ama yani.
Tamam. Şunlar neymiş?
Bunları göstermiştik Nihal'lere.
Bu Nihale, tamam gösterdik.
Hı hı.
Şunu göstermedik şunu.
Bu da katlanır şaraplıkmış. Yani bunu organize olarak da kullanabilirsiniz.
Ha. Aynen aynen.
yüz on lira.
Tamam.
Şu yağlık ne kadarmış ya?
Dur ona bakalım.
Var mı etiketi?
Bakayım.
Yok. Belki ön tarafta vardı.
Şöyle.
Gel bakalım.
Şöyle bir gösterelim de fiyatını sonra bulursak size söyleriz. Bak gayet de güzel bir ürün.
Bak şöyle çok güzel panduflar var. altmış dört liraymış bunlar.
Aman Allah'ım ne kadar ucuz.
altmış dört lira uygun bence. Siz ne dersiniz arkadaşlar?
Bence de uygun.
Ben uygun buldum. Bak şu altmış dört liraya şu bedava yani.
Aa, şurada ne güzel şeyler gelmiş.
Ha, ne güzel yazlık şeyler.
Yazlık şeyler gelmiş. Ama bunların fiyatı yok anne.
Olsun, sen bir göster gene.
Ben bir göstereyim yine de bak.
Şunların var fiyatı bak.
Bunlar varmış hani, kadın sandalet diyor.
Şunlar yirmi beş lira.
yirmi beş liraymış.
Ha, ne güzel kız bunlar.
yirmi beş lira bunlar.
yirmi beş lira.
Evet.
Yazlık, yazda, yazın mesela yazlıkta, kumsalda. Yazın ne güzel giyilir bunlar.
Çok güzel. Ben de beğendim bunları.
Her yerde giyilir bunlar.
Ee, çocuk, erkek çocuk yirmi dört lira bunlarda.
Ha, bak şöyle. Şöyle renkleri var.
Terlikler.
Terlikler mavi, mor. Bunlar da yirmi dört liraymış.
Hı hı.
Şunlar en küçükleri ne kadar?
Aynı aynı. Hepsi aynı fiyatlar.
yirmi dört lira. Ne güzelmiş ya. Çok güzel. Şunlar ne kadar?
Şu saksılar da yirmi liraymış.
yirmi lira mı? Ay, ne kadar uygun. yirmi lira şunlar.
Evet.
Çok güzel. Daha büyükleri var. Onları söyleyelim.
Onların fiyatı da kırk yedi lira.
Aman Allah'ım ne güzelmiş bunlar. Yeşili de var. Şurada daha büyüğü var ama onu bilemedim.
Onun fiyatı nerede yazar acaba? Bilemedim.
Böyle daha büyüğü de var.